Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Hepinize dur yüzümü açayım. Boyama gelmiş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaç gündür video atamıyorum. Şimdi Orkun'un Işıkman'ın attığı Hayalet Şehir Çernobil videosunu izleyeceğiz.
yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altı tarihinde Ukrayna'nın Kiev şehrinde ülkemiz dahil pek çok Avrupa ülkesini derinden etkilemiş dünyanın en büyük felaketlerinden biri yaşandı.
Oo. Nasıl başladı lan? Ne oluyor? Ne oldu?
Çernobil nükleer santralinde dördüncü reaktörde meydana gelen bir arıza sonucunda atmosfere ve tüm dünyaya çok tehlikeli gazlar salındı.
Oo, Çern Ay, Çernobil santrali patlamış. Ha. Ay çok fena olmuştur şehir.
Bu olay pek çok insanın anında, pek çok insanın ise radyasyona maruz kalıp zaman içerisinde kanser olmasına ve hayatını kaybetmesine neden oldu.
Ne oluyor? Çok fena.
Benim de ölmeden önce yapılacak şeyler listemdeki en önemli maddelerden biri burayı ziyaret etmekti.
Çok fena. Evinden kalkmış da Avrupa'ya gitmiş.
Eşyalarımı topladım ve evden çıktım.
Ne kadar uzak acaba? üç bin kilometre vardır. Burger King var. Türkiye Cumhuriyeti. Kimliği var. Intro. Altyazı da var. Benim yanımda bazı bazılarının sıkıntı var. Bu iş. Oo, gidiyor. İmzalı bir şeyler imzalıyor. Otel odası.
Kiev'de bir gece geçirdim. Otel odama veda ettikten sonra sabah tur ekibiyle buluştum. Çernobil'in haritasını ve her an yanımızda radyasyon seviyesini ölçmek için kullanacağımız Geiger sayacını verdiler.
Çernobil. Niye ölçmek için bir şeyler verdiler ki?
Tur rehberimiz Oksana bize Çernobil'i anlatmaya başladı ve yola koyulduk.
Çernobil'de nükleer santral patlaması.
İki buçuk saatlik yol sonrasında Çernobil bölgesine ulaştık.
Anne ge durun bir.
on sekiz yaş altı kişilerin bu bölgeye
Durun. Ben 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 on yaşındayım. Giremeyeceğim. <laughs> Bir saniye. Şimdi sekiz yaşındayım pardon. Evet devam edelim.
girmesi yasak. Buraya girerken tüm sorumluluğu kabul ettiğinize dair belgeler imzalıyorsunuz.
Neden ki?
Bölgede otuz yıl geçmiş olmasına rağmen çok büyük seviyelerde radyasyon mevcut ve bu sağlık için çok tehlikeli.
Radyasyon.
Şimdi kontrol noktasına geldik. Pasaport kontrolünden sonra içeri gireceğiz.
Radyasyon çok tehlikeli bir şeyler şey arkadaşlar.
Burada inanılmaz derecede güvenlik önlemleri alınmış.
Bilmiyorum.
Çok fazla asker var.
Sizinle.
Çernobil'de yüzlerce görevli ve asker çalışıyor. Giriş çıkışlar sıkı denetim içerisinde.
Oo. Neden ki?
Uymanız gereken kurallar var.
Bebeğe bak çocuksu.
Bölge içerisinde hiçbir şeye dokunamazsınız. Hiçbir hayvana yaklaşamazsınız. Hiçbir eşyanızı yere koyamazsınız.
Abo.
Radyasyon cihazının alarm vermeye başladığı yerlerde duramazsınız. Açık alanda hiçbir şey yiyemezsiniz.
Abo. Baksana heykele ne olmuş.
Havadaki radyasyon parçacıkları yemeğinize geçerek sizi hasta edebilir.
Arkadaş. Ne hastalığı?
Kanser. Kanser olabilirsin.
sıfır nokta on ile sıfır nokta otuz arası radyasyon seviyeleri normal olarak nitelendirilir. Olayın yaşandığı gün bu değer normalin on beş bin kat yukarısına çıkmıştı.
Yok artık.
Bu seviyedeki radyasyona yalnızca birkaç saniye maruz kalmak bir kişinin ölmesi için yeterli. Fakat olaya ilk yardımı yapan reaktör görevlileri ve yangını söndürmek için gelen itfaiye ekipleri bunu bile bile daha kötü bir patlama yaşanmaması için kendi hayatlarını tehlikeye atarak çıkan yangını söndürmeye çalıştılar.
Oh.
O ekip olmasaydı ikinci bir patlama olma ihtimali çok yüksekti. Bu patlama Avrupa'nın neredeyse tamamını yok edebilecek bir boyutta olurdu.
Nasıl? Çok fena Avrupa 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 Cumhuriyeti Avrupa neydi? Avrupa Krallığı mıydı?
Bazı bölgelerde radyasyon seviyesi ellilere ulaşıyordu.
Avrupa Krallık mıydı? Cumhuriyet miydi ya?
Bu seviye normalden dört yüz beş yüz kat daha fazla.
Ya da İmparatorluk muydu?
Orada birkaç dakika durmak hayati sonuçlar doğurabilir.
İmparatorluk kalmadı ki. Askere bak. Ay.
Nükleer santralde olay yaşandığında binin üzerinde otobüs derhal Çernobil'e geldi ve insanlara evlerini terk etmeleri için yalnızca iki saat verildi.
At. At var. İki saat mi?
Şehirde yaşayan elli bin kişi asla geri dönemeyeceklerdi. Tüm hayatlarını arkalarında bırakarak yaşadıkları yerlerden ayrılmak zorunda kaldılar.
Kurtulanlar da şu an yetmiş iki yaşındadır. bin dokuz yüz kaçtı ya? Fabrikaya bak, çok fena.
Bir sonraki durağımızda Çernobil'in simgelerinden biri olan Luna Park'a geldik. Burası nükleer kazadan tam beş gün önce açılacakmış. Düşünebiliyor musunuz? Çocuklar buraya oynamak için can atarken bir felaket yaşanıyor ve asla oynayamıyorlar.
Oo. Çok fena.
Luna Park'tan sonra terk edilmiş bir okula giriyoruz. Girdiğimiz ilk odada bizi inanılmaz bir görüntü karşılıyor. Yerlerde yüzlerce gaz maskesi. Aradan yıllar geçmesine rağmen öylece duruyorlar.
Of. Nereye tırmanıyor?
Şimdi Çernobil'i en yukarıdan görebilmek için girmenin yasak olduğu bir binanın çatısına çıkıyoruz. Buradaki manzara büyüleyici. Terk edilmiş şehri bütün çıplaklığıyla görebiliyorsunuz.
Nasıl? Oo. Çok fena. Çıplak. Çıplak dedi.
Who are you?
Reklam çıktı. Ne oluyor?
What do you want from me?
An anlamadım.
To do what?
Sonraki.
Bir beş dakika mola ver.
Fuiste.
Doğru denge Fusti lezzeti.
Fuiste çıktı.
Bu gece konaklamak için Çernobil bölgesindeki askerlerin de kaldığı bir lojmana geldik.
Oo.
Sadece kapalı alanlarda yemek yiyebiliyorduk.
Olay sonrasında derhal temizleme ve reaktörün etrafını kapatma çalışmaları başlamıştı.
Abo. Oh.
Reaktörün çatısındaki radyasyon yayan kayaların reaktörün içerisine atılması gerekiyordu. Bu işi yapmak için yapılmış robotları görmeye geldik. Bu robotlar radyasyon seviyesi çok yüksek olduğu için birkaç gün içerisinde bozuluyor ve kullanılamaz hale geliyordu.
Kaç dakikaları vardı bunların?
Bu yüzden insan gücüyle atık temizleme işlemine devam edildi.
Bir dakikaları falan var.
Reaktörün çatısındaki radyasyon yayan kayaları aşağıya atmaları için her işçinin yalnızca bir dakika süresi vardı. Bu sürede hayatları boyunca alabilecekleri radyasyonu alıyorlardı. altmış saniye içerisinde her işçi kırk kiloluk üç kayayı aşağıya atmak zorundaydı. Bu işlem durmaksızın on gün devam etti.
Nasıl?
Çatı temizlendikten sonra reaktörün etrafı binlerce ton beton ve metal parça ile kapatıldı. otuz yıl geçmesine rağmen günümüzde bu bölge hala çok tehlikeli.
Bir yaşındakiler şu an, yeni doğanlar şu an otuz yaşındadır.
İçeri giriyoruz. Burası eskiden e, gizli bir askeri bölgeymiş. Burada Sovyetler Birliği deneyler yapıyorlarmış.
Bir yaşında olsaydı şu an otuz bir yaşında olurdu.
Hatta büyük bir tane çanak varmış. E, atılan nükleer füzeleri e, saptaması için yapılmış ama hiçbir zaman başarılı olarak çalışamamış.
Oy! Okulun haline bakın. Bugün iki gün tatil var.
Bu da beşinci reaktör. E, şuraya da altıncıyı yapacaklarmış. E, o kaza yaşandıktan sonra tabii dördüncü reaktörde kaza yaşandıktan sonra beşinci reaktörün hemen yapımını bırakmışlar. Yapım aşamasındaymış. Her şeyi bırakıp gitmişler ve asla tekrar geri dönmemişler. Ee, burada böyle üstünü kapatıyorlar. Bu arada dördüncü reaktörün de bu reaktörün de yirmi metrelik ve yirmi tonluk e, betonlarla kaplıymış.
yirmi tonluk mu? Of.
E, ona rağmen e, yanıp havaya uçuyorlar. Yani nükleer güç inanılmaz devasa bir şey.
yirmi ton çok fazla.
E, dördüncü reaktör patlamasaydı beşinci olacaktı, altıncı olacaktı. Ve toplamda on beş yirmi taneye kadar e, yapmayı düşünüyorlarmış.
Şu an on beş tane yapmışlar. Örümcek ağı. Fabrikanın içine girmek yasak değil mi?
Kentin göbeğinde bulunan nehirde iki üç metre boylarında kedi balıkları var.
Kedi balıkları.
Bu bölgede av yasağı olduğu ve bu balıkların ömrü ortalama yüz yıl olduğu için uzun zamandır buradalar. Şimdi gireceğimiz yer pek güzel bir yer değil. Ee, burada nedense balıklar üzerinde deneyler yapılıyormuş.
Ne?
Hiç anlam veremedim ama e, göreceğiniz üzere kavanozların içinde böyle yıllardır duran balıklar var. Neden acaba? Hiçbir fikrim yok. Bunları böyle farklı farklı kavanozlara koyup üzerlerinde deneyler yapıyorlarmış.
Birazdan bitecek video ama.
Forbidden and everything is forbidden, but people still do that and it's very dangerous. They decided to destroy the basement and they really filled it with the sand.
Okuyorsunuz.
But knowing people, people who know this place very good, they say that there are another entrances.
Avrupaca konuş. Avrupa pardon. Bebek odası.
on beş tane reaktör yapmaları çok zor ama. O, neresi burası?
Alın. Radyasyonun kalbine giden kapı burası. Evet. Artmaya başladı. Yok yok yok, buraya asla gidilmez. Hey! Hello!
Hello, merhaba.
Is there anybody?
Orada It's a little bunny.
Ee, şurada bir kapakçık gibi bir şey var, al. Orası abi olay. Olay şurası. Ben çıkmak istiyorum buradan. Ben çıkmak istiyorum ki çok değil. Hey!
Hey.
Uh, I don't know. I'm in the garden. Ah, yeah, yeah. I'm here. Çernobil ziyaretimin sonuna gelmiştim. Çıkmadan önce iki farklı bölgede radyasyon taramasından geçtim.
Aa.
Tahmin ettiğimden çok daha farklıydı burası. Bende çok derin bir iz bıraktı. otuz yıl önce burada yaşananlar tüm dünyayı derinden etkiledi. Etkileri de hala devam ediyor. Ben de uçsuz bucaksız bu dünyadaki serüvenime Dubai'de başlamıştım. Şimdiki durağım da Çernobil'di. Ama yapacağım daha çok şey vardı. Buraya gelmişken en büyük korkularımdan birini de yendim. yüz elli metre yükseklikteki antenlere tırmandım. Ölmeden önce yapılacak şeyler listemdeki bu videoyu da buraya tıklayarak
Arkadaşlar bu yarın açacağım videoda izleriz bunu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay.